Değerli öğrenciler merhaba, ben Şuayip Akyüz, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniyim. Bugün size onuncu sınıf Türk Dili ve Edebiyatı sekizinci ünitesi olan haber yazısı, haber metni konu anlatımı yapacağız. Hemen dersimize başlayacağız. Daha sonraki videomuzda soru çözümü yapacağız. Lütfen beni dikkatle dinleyin. sekizinci ünitemiz olan haber yazıları, haber metnine başlıyoruz. Toplumda ya da doğada meydana gelen çeşitli olay, durum ve görünümle ilgili bilgiye haber, bu haberlerin halka duyurulması amacıyla hazırlanan yazılara da haber yazıları denir. Yani e, doğada ya da toplumda meydana gelen olayları, e, durumlara haber diyoruz. Bunların halka duyurulmasına da haber yazıları diyoruz. Haberler e, kaynağını yaşamdan alır. Bunu unutmayalım. Genel olarak bu kaynaklar üçe ayrılır. Bir, resmi haberler, yani resmi kaynakların verdiği haberler. Resmi ve özel kuruluşlardaki yetkili kişilerden alınan haberlerdir. Örneğin mesela Milli Eğitim Bakanlığı bir e, haber yayınladığı zaman resmi haber ya da özel kuruluş olarak mesela diyelim ki Galatasaray Futbol Kulübü bir basın açıklaması yaptığı zaman resmi haberler e, kısmına giriyor. İki diyoruz, özel haberler halk arasında toplanır. Yani bizim gündelik hayatta karşılaşabileceğimiz olayların halk tarafından toplanıp e, yani muhabirlerle ya da e, ajanslarla paylaşılmasıyla oluşturulan haberlerdir. Üç, ajans haberleri haber toplama ve yayma işleriyle uğraşan kuruluşların verdiği haberlerdir. Örneğin e, şu anda Anadolu Ajansı vardır, Doğan Haber Ajansı vardır. E, bu gibi ajanslarla bilgiler toplanıyor. Diğer e, televizyonlara ya da gazetelere dağıtılıyor. Haber yazılarının türlerine bakıyoruz. E, siyasal haberler, ekonomik haberler, bilimsel haberler, teknolojik haberler, sanat ve kültür haberleri, spor haberleri, sosyal haberler, sağlık haberleri, eğitim, turizm, magazin, aktüel. Yani e, karşılaşabileceğiniz farklı konular var. Zaten bunları az çok biliyorsunuzdur. Haber yazılarında olması gereken bazı nitelikler var. Bunları kesinlikle bilmemiz lazım. E, çünkü bir haber yazısının e, bunları taşıması gerekiyor. Haber yazısı güncel olmalıdır. Yani günü günü takip etmelidir. İlginç olmalıdır. E, ilginçlik olarak şunu söylüyorlar. Zaten gazeteciliğin temel kurallarından bir tanesi e, şunu diyorlar. Eğer bir e, köpek bir adamı ısırırsa bu haber olmaz. Ancak adam köpeği ısırırsa o zaman haber olur. Yani ilginçliği oradan alması gerekiyor. Doğru olması lazım, gerçek olması lazım, nesnel olması lazım, tarafsız gözle bakılması lazım. Tabii günümüzde pek mümkün olmuyor bu. Anlaşılır olması lazım, yani sade bir dille yazılması lazım. Hızlılık önemlidir. Yani o haberin e, hızlı bir şekilde verilmesi, tutarlı olması lazım. Yazı e, yazılırken verilen bilgilerin tutarlı olması lazım ve inandırıcılık özelliğinin olması lazım haber, e, haber yazılarında.
Haber yazılarının tarihi gelişimine bakalım. Halka günlük olayları haber verme geleneğinin Atina'da başladığı sanılmaktadır. Atina'da halk günün belli saatinde bir meydanda toplanır. Hatip, yani bu bilgiyi verecek kişi kendilerine o günün haberlerini yüksek sesle okurmuş. Osmanlı'da da tellal çıkartmak, tellal çağırma işi de halka duyurulması gereken haberleri duyurmak için yapılmıştır. Ee, dünya edebi, dünyada ilk gazete Roma Senatosu tarafından milattan önce elli dokuzuncu yılında iki bin kopya çıkarılarak imparatorluğun değişik yerlerine dağıtılan Acta Diurna adlı gazetedir. Bu dünyadaki ilk gazete kabul edilir. Ee, Türk, e, yani Türkiye'de ya da e, edebiyatımızda ilk gazete, yani gazetecilikte ilk gazete e, Takvim-i Vekai'dir. İlk resmi gazetemizdir. E, Tanzimat döneminde ortaya çıkmıştır. O zaman e, gazetelerin ya da haber yazılarının Tanzimat döneminde ortaya çıktığını söyleyebiliriz. E, daha sonra e, ilk özel gazete olan e, Tercümanı Ahval gazetesi çıkarılmıştır. Ondan sonra e, yarı resmi gazete olan Ceride-i Havadis e, çıkmıştır. Bu şekilde bir e, gelişim göstermiştir e, gazetecilik. Haber yazılarının özelliklerine bakalım. E, bakalım az önce e, haber yazılarının niteliklerini vermiştik. Aslında bunların biraz daha açılmış halidir bunlar. Haberin kaynağı yaşamdır diyoruz. E, güncel olmalıdır haber yazısı, önemli, ilginç ve doğru olmalıdır. Açık, akıcı ve yalın bir üslubu olmalıdır. Olayı olduğu gibi aktarmalıdır. Buna çok dikkat ediyoruz. Yorumdan kaçınılmalıdır, tarafsız olmalıdır haber yazıları. Toplumun önemli bir kesimini ilgilendirmelidir. Yani mesela diyelim ki e, bir tane sınava gireceksin. Yani senin e, günlük olarak girdiğin matematik sınavının toplum açısından hiçbir önemi yoktur. E, ama e, diyelim ki bugünlerde virüs var bütün dünyada. Bu herkesi ilgilendiren bir konu olduğu için önemlidir. Yani toplumun önemli bir kesimini ilgilendirmelidir. Haber özgün olmalıdır. E, diğerlerine benzememelidir. Haberde beş N bir K bulunmalıdır. Ne, nasıl, niçin, nerede, ne zaman, kim, zaten bu kuralı e, ele alacağız. Haber başlıkları ve bu başlıkların haber metniyle uyumu önemlidir. Ama maalesef günümüzde baktığımız zaman bir haberi görüyoruz. Haber başlığına bakıyoruz ve diyoruz ki ne kadar etkileyici. Hemen e, bakıyoruz habere ama metinle haber başlığı maalesef hiç uyuşmuyor. Haberde giriş ve gövde olmak üzere iki bölüm bulunur. Giriş bölümünde birkaç cümleyle olayın kısa bir özeti verilir. Haberin ayrıntıları gövde bölümünde yer alır.
beş N bir kuralı ya da beş N bir K kuralı. E, ne sorularımız ne, nasıl, niçin ya da neden, nerede, ne zaman, kim ya da ne gibi sorularımız var. Ne habere kaynak olayın ne olduğudur. E, nasıl habere kaynak olan olayın yapılış ve meydana geliş sürecinin anlatıldığı bölümdür. E, niçin habere kaynak olan olayın nedeni ortaya konmalıdır. Yani niçin böyle bir olay yaşanmıştır. Nerede habere kaynak olan olayın nerede geçtiğiyle ilgilidir. Ne zaman habere kaynak olan olayın ne zaman, hangi tarihte meydana geldiği açıklanmalıdır. E, kim ya da ne, eğer kişi olursa kim olur, eğer insan dışında bir şey olduğu zaman ne olur? E, haberde sözü edilen olayın kimin veya neyin başından geçtiği ifade edilmelidir. Örneğimiz var, örneğimize bakalım. Örneğimizde e, güncel bir olaya değindik. Siirt'in Kurtalan ilçesinde yaşayan N Ş on altı yaşında bütün ilçeye virüs bulaştırdı. Edinilen bilgilere göre pazartesi bütün ilçeyi gezen N Ş virüsü taşıyan ilk kişiydi. Önce fırına, daha sonra marketlere giden şahsın maske takmadığı ve virüs bulaştırdığı kişilerle çok yakın temasta bulunduğu öğrenildi. Bu nedenle ilçe genelinde virüsün yayıldığı belirtildi. Virüsü bulaştıran N Ş'nin herkesin virüslü olması, e, N Ş'nin herkesin virüslü olmasını istemesi yetkilileri hareketlendirdi. N Ş'nin tedavisinden sonra gözaltına alınacağı bildirildi. Şimdi burada, burada beş N bir kuralını uygulayalım. Şimdi olayın kimin başından geçtiğine bakalım. N Ş adlı kişi on altı yaşındaki kişinin başından geçiyordu. E, olay neydi? Virüsü bulaştırılması, bulaştırılmasıydı. E, nasıl e, yayılmıştı? Bütün ilçeyi, ilçeyi gezerek yaymıştı bu kişi. E, neden ya da niçin yaptı bunu? Virüsü herkese bulaştırmak istemesi yüzünden böyle bir şey istedi. E, ne zaman yaptı bunu? Pazartesi yaptı. Nerede yaptı? Siirt'in Kurtalan ilçesinde yaptı bu olayı. beş N bir K'yı bu şekilde bulabiliriz. beş N bir e, tekniğinden sonra ters piramit e, tekniği de vardır. Ters piramit tek, e, tekniğinde önce bir özetleyici giriş yapılır. Daha sonra ayrıntılar verilir. E, geçmiş hakkında kısa bilgiler verilir. En son bir sonuç çıkarılır. E, bunun e, tam tersi bir durum da var. Düz piramit tekniği. Bu sefer e, önce bir e, şeyler anlatılır. E, konu verilir. E, kısa bir giriş yapılır. E, önemli kısımları önceden verilir. Hemen düzelteyim burayı. E, düz piramit tekniğinde e, haberin önce ayrıntıları verilir. Daha sonra en önemli unsurlar sona doğru verilir. E, gazetecilikte kullanılan e, en eski tekniktir düz piramit tekniği.
Hemen e, terimlerimize geçiyoruz. Temel habercilik terimlerine bakıyoruz. Ajans, haber toplama ve iletme işini yapan kuruluştur. Asparagas, gerçek olmayan yalan haber, uydurma haberdir. E, manşet, gazetelerin ilk sayfalarına büyük puntolarla konulan başlıktır. Sürmanşet, gazetelerin birinci sayfasındaki logonun üzerinde kullanılan başlıktır. Sütun, gazete, dergi, kitap ve benzeri yazılı şeylerde sayfanın yukarıdan aşağıya doğru ayrılmış olduğu dar bölümlerden her biri kolondur. Yani böyle gazetecilere bu şekilde bir alan oluşturulur ve gazeteci ya da işte e, haber o şekilde verilir. E, Stop press en son gelen haberdir, bizim flash haber olarak gördüğümüz şey. Tekzip, e, yapılan haberin yanlış olduğunu bildirme, yalanlamadır. Eğer e, birisi hakkında ya da bir haber hakkında yanlış bir bilgi verdiğiniz zaman tekzip yayınlamak zorundasınız. Tiraj baskı sayısıdır. Gazetenin e, ne kadar bastığıdır. E, sansasyonel haber, tirajı artırmak için, ilgi çekmek için verilen heyecanlı haberlerdir. Manipülasyon, birini istediği gibi düşünmeleri ya da yapmaları için etkilemektir. E, muhabir var. Muhabir de e, haber toplayan kişi, haberi toplayan, e, haberi yazan kişi olarak karşımıza çıkar. Konuyu daha iyi anlayabilmek için, konu bitti bu arada. Daha iyi anlayabilmek için etkinlikleri yapacağız. Doğru yanlış etkinliği. Ee, birincisi, haberin yazımı açısından günümüzde kullanılan en geçerli, en geçerli yöntem beş N bir K kuralına göre oluşturmaktır. Doğrudur. En eski teknik e, düz piramit tekniğidir. Ama en geçerli teknik beş N bir K ya da beş N bir K kuralıdır. Doğrudur. Türk Edebiyatı'nda Türkçe yayımlanan ilk gazete Tercüman-ı Ahval'dır. E, yanlıştır. İlk gazetemiz Takvim-i Vekai'dir. Bu yüzden ilk Türkçe yayınlanan gazetede Takvim-i Vekai'dir. Yanlıştır. beş N bir K kuralı kim, ne, nerede, ne zaman, nasıl, neden ya da niçin sorularına göre haberin oluşturulmasıdır. Doğrudur. Haber toplumun sadece belli bir kesimine hitap etmek için hazırlanır. Yanlıştır. Toplumun genelini ilgilendirmesi gerekiyor. Yanlış bir ifade. Haber yazılarında söz oyunlarına, mecazlı ifadelere ve imgelere sıkça yer verilir. Haberin anlaşılması için bunlar olmaması lazım. Sade bir dil kullanılması gerekiyor. Ee, yanlıştır. Haber yazısını diğer yazılı metinlerden ayıran özelliklerin başında güncel olması gelir. Evet, güncel olması haber yazısını diğer yazılı metinlerden ayırır. Haberci yazısında işte, işlediği konuda olayın aslına bağlı kalmak, olayları olanca gerçekliğiyle yansıtmak zorunda değildir. Yanlıştır, yansıtmak zorundadır.
Haberin oluşması için öncelikle bir olaya ihtiyaç vardır. Ancak bu olayın insanların ilgisini çekebilecek özellikte olması gerekir. Evet, ilgi çekici ya da ilginç olması gerekiyordu. Doğrudur. Haber, olayların izleyiciye ve okura veya okura tarafsız, dengeli ve doğru bir biçimde aktarılmasıdır. Doğrudur. Gazete, radyo, televizyon ve internete göre daha geniş bir kitleye hitap eder. Yanlıştır. E, gazete evet eskiden daha fazla bir kitleye hitap ediyordu ancak günümüzde televizyon, internet, e, radyo, gazetenin önüne geçmiş durumdadır. Haberde yorum bulunmaz çünkü yorum insanların bir olayı sağlıklı olarak değerlendirmesini engeller. Doğrudur. Kurtuluş Savaşı sırasında Sivas'ta Atatürk'ün desteğiyle çıkan e, Tercüman-ı Hakikat gazetesi daha sonra Hakimiyet-i Milliye adıyla Ankara'da yayın hayatına devam etmiştir. Tercüman-ı Hakikat gazetesi Ahmet Mithat Efendi tarafından çıkarılmıştır. Hakimiyet-i Milliye gazetesine dönüşen gazete İrade-i Milliye adlı gazetedir. E, yanlıştır. Biraz detaya girmiş kaynağımız. E, bu arada Palme'den aldık bu kısmı. E, Taylan Hoca'ya da selamlarımızı iletiyoruz buradan. E, haber yazma teknikleri kitle iletişim aracının özelliklerine ve haberin türüne göre değişiklik gösterir. Doğrudur. Eğer e, gazete haberi yaparsan görsel eklersin. Eğer e, bir televizyon, internet haberciliği yaparsan video eklersin. Bu şekilde farklı bir e, kitle iletişim aracına göre e, değişiklik gösterir. Bir haber yazısının giriş bölümünde ne zaman ve nasıl soruların yanıtını bulunmak zorundadır. Yanlıştır. Ne zaman ve nasıl biraz daha gövde kısmında verilmesi gerekiyor. E, giriş kısmında ne olduğu, haberin ne olduğu ile ilgili bilgi verilmelidir. Yani yanlış bir ifade. Haber yazılarında olaylar olduğu gibi aktarılırken röportajda yazarın duygu ve düşünceleri katılır. Doğrudur. Haber metninde yanlış anlaşılmalara yer verecek cümlelerden, kapalı bir anlatımdan uzak durulmalıdır. Doğrudur. Sade, anlaşılır bir dil kullanılmalıdır. Bir olay hakkında toplanan bilgiler gazetecinin yorumu, olaydan çıkarımları eklenerek habere yansıtılmalıdır. Yanlıştır. Nesnellik, tarafsızlık ilkesine aykırıdır bu durum. Boşluk doldurma sorularımızla devam ediyoruz. Ee, basın ve yayın organlarında haber toplayan ve yazan kişiye muhabir ya da gazeteci denir. Nitelikli bir haberde e, olarak şifrelendirilen soruların cevapları verilmelidir. beş N bir K verilmesi gerekiyor ya da beş M bir K. Türk Edebiyatı'nda gazete haberciliği ne zaman başlamıştır? Gazete haberciliği Tanzimat döneminde başlamıştır. Haber yazıları sade bir dille yazılır ve dil bilgi verdiği için göndergesel işlevde kullanılması gerekiyor. Haber yazısında anlatılan olay ve durumlarda yer alan kişilere haberin aktörleri denir. Konu olan kişilere. Ülkemizde Türkçe yayınlanan ilk özel gazete e, olup Şinasi ve Aga Efendi tarafından çıkarılmıştır. Tercümanı Ahval. Nokta nokta devlet tarafından çıkarılan devletin resmi bir yayın organı olduğu için bizdeki ilk resmi gazete olarak kabul edilir. Bu da takvimi, takvimi Vakai. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz boşluk doldurmalara. Duyulduğu halk arasında, duyulduğunda halk arasında heyecan yaratan haberlere, yani heyecan yaratan sansasyonel haber denir. Doğru olmayan haberlere ise ne denir? Asparagas haber denir. Yani uydurma haber. Gazete haberlerinde diğer öğretici türlerden farklı olarak yapısal anlamda oluşturulması gereken nokta nokta ve nokta nokta olmak üzere iki temel bölüm vardır. Birincisi giriştir. Diğer bölüm ise gövde bölümüdür. beş N bir K sorularından ikisi olan nokta nokta ve nokta nokta soruların haber metninin ilk paragrafında cevaplanması gerekir. Bu sorular kim ve ne sorularıdır. Radyo, televizyon, dergi ve gazetelerin yanı sıra günümüzde nokta nokta sayesinde insanlar haberlere daha çabuk ulaşmaktadır. İnternet haberciliği burada ön plandadır. İnternet sayesinde insanlar haberlere daha çabuk ulaşabiliyorlar. Haber yazılarında muhabir nokta nokta bir tavır takınır, gerçekleri bu bakış açısıyla aktarılır. Muhabirin nesnel olması, tarafsız olması gerekir. Görüş ve düşünceleri kısıtlanmaya e, uğramaksızın basın ve yayın yoluyla açıklayıp yayabilme halk, e, hakkına basın özgürlüğü hakkı denir. Nokta nokta yetkili bir kimsenin bir konuda yayın organlarına yaptığı açıklama beyanattır. Burası da demeç olacak. Ee, devam ediyoruz. Konumuzu bitirdik. Bir sonraki videomuza geçelim. Ee, soru çözme, e, lütfen onu da izleyin. Ee, daha iyi anlayacaksınız konuyu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.